üç D yayıncılığın kullanmakta olduğu iki yazıcının birincisinde A marka, ikincisinde de B marka toner kullanılmaktadır. Aşağıda alınan çıktı sayısına göre bu yazıcılarda kalan toner miktarını gösteren doğrusal grafik verilmiştir. iki yüz kırk gramlık A tonerinin fiyatı kırk T L, yüz seksen gramlık B tonerinin fiyatı da kırk sekiz T L'dir. Buna göre alınan bir çıktı için harcanan A marka tonerin ücreti ile B marka tonerin ücreti arasındaki fark kaç kuruştur? Şimdi bakıyoruz A markasına iki bin çıktı aldığında hani iki yüz kırk gramdan yüz yirmi grama düşüyor. O zaman iki bin çıktı da ne kadar gram toner kullanmış oluyor? Şuraya yazalım. iki bin adet çıktı alırsa iki yüz kırk gramdan yüz yirmi grama düşüyorsa demek ki yüz yirmi gram toner kullanmış oluyor. Bizden istediği neydi? Tonerin ücreti. Bir taneye, e, ödenen tonerin ücreti. Peki yüz yirmi gram toner için ne kadar ödüyoruz biz? A markasına baktığımızda hani kırk T L ya iki yüz kırk gramı. O zaman yüz yirmi gramı da yirmi T L. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. iki bin adet toner için A markasında yirmi lira ödeniyor. Peki bir adet acaba kağıda A markasında kaç lira ödenir diye bir orantı kuracağım. Bununla bunu çarpıp bununla da bunu çarpacağım. Daha doğrusu x'i bulmak için yirmiyi iki bine bölmem gerekiyor. Şunu şunu sadeleştirdik. Bir de iki ile sadeleştirirsek bir bölü yüz olacak. Yani bir bölü yüz T L A markasındaki bir kağıdın tonerinin gideri. Gelelim B markasına. B markasına bakarsak yüz seksen gramla başlamış. iki bin tane çıktı alınca yüz yirmi grama düşmüş. Yani iki bin çıktı da iki bin adet kağıt çıkarttığında altmış gram sadece harcıyor. Görüyorsunuz altmış gram. Peki altmış gram tonerin ücreti ne kadar? Şimdi yüz seksen gramın eğer kırk sekiz liraysa altmış gram bunun üçte biri ya, bunun da üçte birini alırım. on altı T L. Demek ki B marka tonerle iki bin adet çıktıya on altı lira ödüyoruz. Peki bir adet çıktıya acaba kaç lira öderiz diye orantı kurduk. Bununla bunu çarpıp ikine böl, iki bine böleceğim. on altı bölü iki bin yapar. Bunu da sadeleştirirsek sekiz bölü bin yapar. Bir sayıyı bine bölmek demek üç virgül kaydır demek. Yani sıfır virgül sıfır sıfır sekiz T L. Diğeri ne kadardı? Bu da sıfır virgül sıfır bir T L. yüze böldüğümüzde iki virgül kaydırdık. Sonra ikisi arasındaki kuruş farkını istemiş. Biz bunları kuruşa döndürmek için yüzle çarpıyoruz. Neden yüzle çarpıyoruz? Çünkü yüz kuruş bir T L yapıyor. Bunu yüzle çarparsam bu bir kuruş oluyor. Bir kağıdın maliyeti. Bunu yüzle çarparsam bu da sıfır virgül sekiz kuruş oluyor. Çünkü yüzlüğün iki sıfır var. Bunu iki virgül kaydırır. Arasındaki farkı sormuş bizden. Bizden aradaki farkı istemiş. Öyleyse birden sıfır virgül sekizi çıkartırsak aradaki fark sıfır virgül iki olacaktır.
Aşağıda sabah fırından aldığı tüm simitleri satan bir simitçinin bu satıştan elde ettiği gelir ve gider miktarlarını gösteren doğrusal grafik verilmiştir. Bu simitçi iki yüz lira kar elde ettiğine göre kaç adet simit satmıştır? Şimdi gelirine bakıyoruz. Sıfırdan başlamış. yüz simitte yüz elli T L gelir elde etmiş. Giderine bakıyoruz. Gideri elliden başlamış. yüz simitte yüz T L gider elde etmiş. Bunların doğrusal denklemlerini yazarak yapacağım. Ee, şimdi baktığımızda gelir sıfırdan başladığına göre gelire y dersek eğer yüz simitte yüz elli lira, yani bir tanesini bir buçuk liradan satıyor. O zaman simit sayısına da x dersek simit sayısını bir buçukla çarparak elde ettiği geliri bulabiliyoruz. Gidere bakalım. Gideri de şöyle gösterelim. Bir defa gider elli ile başlıyor. Sonra elli T L giderden sonra yüz tane simit sattığında gideri yüze çıkmış. Yani elli daha eklenmiş. Şimdi yüz tane simitten elli T L gider geliyorsa demek ki her simit başı da yarım T L gideri var. Onu da yazalım. elli T L artı simit başı yarım T L. Şimdi gelelim karı bulmaya. Kaç tane simit satarsa karı iki yüz T L olur diye sorulmuştu. O zaman x tane simit satsa geliri ne olacak? bir buçuk x olacak geliri. Gideri ne olacak x tane simit sattığında? elli artı sıfır virgül beş x olacak. Şimdi gelirinden giderini çıkartıyorum ve iki yüz T L'ye eşitliyorum. Eksi bu şekilde dağıttığımızda bir buçuk x'ten sıfır virgül beş x çıkarsa bir x kalır. Bir de eksi elli var. Eşittir iki yüz. elliyi de karşıya geçirirsem demek ki iki yüz elli tane simit sattığında karı iki yüz T L olacakmış. Kuzey ve Deniz ellerindeki uçan balonlar ile parkta dolaşırken önce Deniz, iki dakika sonra da Kuzey balonlarını ellerinden kaçırırlar. Bu balonlar farklı gazlar kullanılarak şişirildiklerinden yerden yüksekliklerinin geçen zamana göre değişimleri aşağıdaki grafikteki gibi olmuştur. Buna göre Kuzey ve balonun elinden kaçırdık Kuzey balonunu elinden kaçırdıktan kaç dakika sonra balonun yerden yüksekliği Deniz'in balonunun yerden yüksekliğine eşit olur. Yine bunların doğrusal denklemlerini yazalım. Şimdi bakıyoruz, Deniz'in balonuna incelersek sıfırdan başlamış. iki dakikada yüz seksene çıkmış. Yani bununki bir dakikada doksan sant, doksan metre yükseliyor. Gelelim diğerine. Şimdi bu ikinci dakikada bırakmış elinden ve bir dakika geçince yüz yirmi metreye çıkmış. O zaman bu bir dakikada yüz yirmi metre yükseliyor. Fakat ikinci dakikada bırakmıştı. Yani bunun yüksekliğini veren doğrusal denklem şöyle olur. Şuraya ben e, kimdi bu? Deniz'inkini şöyle bir tablo yapacak olursam.
İkinci dakikada yükseklik sıfır. Üçüncü dakikada yükseklik yüz yirmi olmuş oluyor. O zaman dördüncü dakikadaki yüksekliğimiz bir yüz yirmi daha artacak. iki yüz kırk olacak. Yani yüz yirmi yüz yirmi arttığı için x'in katsayısı yüz yirmi olacak. Ee, fakat x'in katsayısı yüz yirmi, burası da birer birer artıyor. Fakat x yerine iki yazdığımızda sonucun sıfır çıkması için buraya bir de iki yüz kırk eklememiz lazım. Eksi iki yüz kırk. Bakın iki yazınca sıfır, üç yazarsak da yüz yirmiyi veriyor. Tamam, bu denizin doğrusal denklemi. Kuzeyin doğrusal denklemi kolay. Çünkü başlangıçta sıfırdan başlamış ve her bir dakikada doksan metre yükseliyorsa x dakikada da doksan x metre yükselir. Bir dakikada doksan, ikinci dakikada yüz seksen gibi kolay. Sonra bunların yüksekliklerini birbirlerine eşitleyeceğiz. Yani bu yüksekliği veren y, buradaki yüksekliği veren y. O zaman bunları birbirlerine eşitleyeceğiz. Bakalım doksan x ne zaman yüz yirmi x eksi iki yüz kırka eşit olur? doksan x'i karşıya geçirirsek burada otuz x kalır. iki yüz kırkı karşıya geçirirsek artı iki yüz kırk. Her iki tarafı otuza böldük. Demek ki sekiz dakika sonra bunların yükseklikleri birbirlerine eşit olmuş oluyor. Aşağıda bir mağazada satılan tüm ürünlerin alış ve satış fiyatları arasındaki doğrusal ilişki gösterilmiştir. Buna göre bu mağazada yüz T L'ye satılan bir ürünün satışından elde edilen kar oranı yüzde kaçtır? Şimdi on liraya alınmış, otuz liraya satılmış, yirmi liraya alınmış, kırk liraya satılmış ve otuz liraya alınmış, elli liraya satılmış. O zaman doğrusal denklemi yazalım şu şekilde. Bu x alış fiyatı olsun, y de satış fiyatı olsun. on liraya almışız, otuz liraya satmışız. yirmi liraya almışız, kırk liraya satmışız. otuz liraya almışız, elli liraya satmışız. Buradaki artış miktarımız hep on. O zaman x'in katsayısına onu yazdık. Buradaki artış miktarımız da on. O zaman y'nin katsayısına da onu yazdık. on y eşittir on x. Bundan sonra mesela x yerine on yazdığımızda y'nin otuz çıkması için x yerine on yazdığımızda y'nin otuz çıkması için kaç yazmak lazım? Burası ne yapıyor? yüz yapıyor. Bir defa şunları bir sadeleştirelim. Buradaki şimdi y'nin artış miktarı on on artıyor. O zaman ne yapıyorduk? X'in katsayısına onu yazıyorduk.
Ee, X'te onar onar arttığına göre Y'nin katsayısına da onu yazıyoruz. Her iki tarafta on olduğu için bir defa bunlar sadeleşir. Şimdi Y yerine on yazdığımızda X'in otuz çıkması için de buraya artı yirmi eklememiz lazım, değil mi? yirmi yazdığımızda kırkı veriyor. otuz yazdığımızda elliyi veriyor. Tamam, doğrusal ilişkiyi bulduk. Peki ürün yüz T L'ye satılıyorsa o zaman şuraya yüz yazarız Y yerine. Alış fiyatında seksen T L olması gerektiğini anlıyoruz. Bu durumda biz seksen T L'ye almışsak ve yüz T L'ye satmışsak demek ki karımız yirmi T L. Bundan birbirlerini çıkartalım. Karı yirmi T L bulduk. Şimdi o zaman yüzde kaç olmuş oluyor bu? Burada alış fiyatı bizim için önemli. seksen eğer bu ürünün yüzde yüzü ise acaba yirmi T L'lik kar bu ürünün yüzde kaçıdır? yirmi ile yüzü çarpıp seksene bölmemiz lazım. Yani iki bin bölü seksen. Sıfırları sadeleştirdik. iki yüz bölü sekiz yani yüzde yirmi beşlik bir kar söz konusu.